Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, İsrail'in köstebeklerine İstanbul'da darbe vuruldu. MİT'ten son dakika açıklama geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Milli İstihbarat Teşkilatı ve polis ekipleri tarafından yürütülen Köstebek operasyonunda İsrail İstihbarat Servisi'ne çalışan ve Türkiye'de ikamet eden yabancı uyruklu 33 şahıs yakalanmıştı. Güvenlik kaynaklarından son dakika açıklama geldi. İsrailli ajanlara ilişkin güvenlik kaynakları son dakika bir açıklama yayınladı. Hedeflerinde Türkiye'deki Filistinliler ve aileleri vardı denilen açıklamada şüphelilerin İstanbul'da insani mülahaze kapsamında yaşayan Filistinliler ve İsrail karşıtı İsrailli aktivistler hakkında bilgi topladıkları tespit edildiği ifadelerine yer verildi. İstanbul merkezli 8 ilde düzenlenen operasyonda Türkiye'de insani mülahazalarla ikamet eden yabancı uyruklulara yönelik İsrail Dış İstihbarat Servisi Mossad adına uluslararası casusluk faaliyetleri yaptığı öne sürülen 33 şüpheli gözaltına alındı. İstanbul Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nün faaliyetleri kapsamında Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı ve İstihbarat Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmanın ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Terör Örgütleri Suçlar Soruşturma Bürosu'nca soruşturma açıldı. Çalışmalarda İsrail Dış İstihbarat Servisi Mossad'ın Türkiye'de insani mülahazalarla ikamet eden Filistinli ve İsrail'in yaptıklarına karşı olan İsrailli aktivistlere yönelik keşif, takip, darp ve adam kaçırma gibi işler yapmayı amaçladıkları bilgilerini aldıkları tespit edildi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.